Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Burası ilk dünyamız arkadaşlar. Bunu çekiyoruz. Şöyle arkadaşlar, çok güzel yer değil mi? Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de anlamış değilim buraya. Bir tane arkadaşımın hesabından aldım buraya. Arkadaşım sağ olsun verdi. Burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası bizim restoranımız. Şöyle elmas cennet tutmak istiyorum arkadaşlar. Arada zombi falan giriyor buraya. Ufak nedenler de olsa bile giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya pek fazla görmüyorum. Şöyle girebilirsek bir şey alacağım oradan. Şuraya girelim. Arkadaşlar burada bir sürü mü kedi olur ya? Çok kedi almış bizim arkadaş. Öyle arkadaşlar, bakın. Şurası bizim yatak odamız. Yatak odamıza hoş gelmişiz. Bir an bize biri vuruyor sanmıştım arkadaşlar. Buraya girmeme gerek var mı? Var. Girelim. Merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar çıkalım. Şöyle şuradan dışarıya çıkalım. Arkadaşlar oradan giriyoruz. Arada buradan da giriyoruz. Şu güzel yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim size her tarafı. Evet arkadaşlar, bir de gizli geçidimiz var. Ben burayı tam unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar ben de burayı unutmuşum. Şöyle hemen burayı kazalım. Hemen burada bir gizli geçidimiz var. Bakın arkadaşlar şöyle. Işığımız orada. Evet arkadaşlar, gizli geçidi bulduk. Bakın arkadaşlar, şurada böyle şeyler var. Çok saçma şeyler var burada. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandıktakiler elimde duruyormuş. Bir an ben de biraz şaşırdım. Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya like gelirse bu serilerin devamı da gelecek arkadaşlar. Brawl Stars'ta çekiyoruz. Brawl Stars'ı bir arkadaşım çekiyor arkadaşlar. Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben burada mı kaldım? Buraya ne oldu ya? Evet arkadaşlar, şöyle meşale aldım elime. Koy şuraya ya, hiçbir şey gözükmüyor ya. Aa, arkadaşlar burada demir var. İyi gördüm. Harikasın arkadaşlar. Bir yararımız olsun. Ama arkadaşlar bu modda elimize alamayacağımız için. Arkadaşlar bir video gelecek de arkadaşlar. Minecraft nasıl resim indirilir? Onu göstereceğiz arkadaşlar. Bunu video yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yapalım mı yapmayalım mı? Arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Clash of Clans videosu da çekebiliriz. Siz nasıl isterseniz öyle yapalım arkadaşlar. Bir de oyun portallarımız var arkadaşlar. 22, 23 tane falan var arkadaşlar. Söylerseniz biz de çekeriz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yerden havadayım ya. Nasıl oldu?
Oğlum bir saattir
Evet arkadaşlar. Şimdi uzun atlayış yapacağım sizin için. Yüksekten atlayacağım arkadaşlar. Acaba nasıl gidiyor? Şöyle atladım Allah. Arkadaşlar biraz daha uzun olsa güzel olurdu bence. Arkadaşlar size kalmış bir şey. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. 100 abone de yaparsanız yüzü göstereceğiz. Söz veriyorum. Yüzümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Kaçma, gel buraya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi 100 abone yüzümüzü göstereceğiz. Clash of Clans videosu da çekebiliriz arkadaşlar. İsterseniz Clash of Clans videosu da çekebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuz evet tabii ki sonuna geldik. Çok konuştum. Tamam arkadaşlar. Bye diyorum. Selametle kalın. Görüşürüz.